Sevgili doğa tutkunları, herkese merhaba. Yaz aylarının gelişiyle de birlikte içimiz kıpır kıpır ve doğada vakit geçirme isteğimiz gün geçtikçe artıyor. Peki sizler de bu yaz aylarında tatilinizi doğada, huzurla ve mutlulukla geçirmek istemez misiniz? Biz de bugün Biesaa Group olarak sokaklara çıktık ve vatandaşlara mikrofonumuzu uzatarak sizin için doğal yaşam alanı ne ifade ediyor diye soracağız. Keyifli bir röportaja hazır mıyız? Hep beraber dinleyelim. Peki hobi bahçelerini duymuş muydunuz?
Duymuştum. Özellikle Kestel civarında, bu Mudanya tarafında yaygın olan şeylerdir, bahçelerdir.
Peki Bursa'da hobi bahçeleri satışını gerçekleştiren bir şirket var, Biesaa Group adlı. Kestel bölgesinde birçok hobi bahçelerimiz var. Siz bu bahçeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yararlıdır. Herkese, imkanı olan herkese tavsiye ederim.
Peki sizin de böyle bir hayaliniz var mı ileride?
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğada yaşamak mesela aklınıza ne geliyor doğada yaşamak denince?
Ağaç geliyor, hayvan geliyor. Yani güzellik geliyor, hava geliyor mis gibi. Başka ne diyebilirim ki? Kolay gelsin.
İnsanların doğada yaşamasına olanak tanıyan hobi bahçelerimiz var. Duymuş muydunuz hiç hobi bahçeleri?
Evet, duydum. Duydum tabii.
Kendinize ait bir bahçe alanınız var. Burada sebze meyve yetiştirebiliyorsunuz.
Benim o imkanım var. Benim köyüm olduğu için <laughs> onun imkanı var. Bir de ev yaptım mı 2 dönüm bahçem var. O şeyim var benim.
Nasıl bir duygu peki?
Ya daha yapmadım. Emekli oldum, yapmayı düşünüyorum. Ev yaparsam tabii güzel olacak diye hayal ediyorum.
Peki bahçeniz var değil mi?
Var, var.
Bu nasıl bir duygu?
Var.
Nasıl geçiyor bir gününüz?
Tabii güzel. Örneğin daha ben dün akşam geldim. 4-5 gün oradaydım. Tabii daha güzel bir duygu.
Sizce şehirde yaşamak mı yoksa doğada yaşamak mı? Siz?
Yani şehirde para kazanıp doğada yaşamak daha güzel.
Peki daha önce hiç hobi bahçelerini duymuş muydunuz? Doğada yaşamak isteyen insanlar için hobi bahçeleri var. Kendilerine ait bir yaşam alanı. Orada sebze meyve yetiştirebiliyorsunuz yeşillikler içerisinde.
Var öyle de ben pek yani gidiyoruz, görüyoruz, arkadaşlarımız da var da bu köylerde olsun şeylere gidiyoruz, Karacabey'e, Boğazköy'e. Belki de geliyor.
Peki siz de böyle bir bahçe ister miydiniz?
İsteyeceğiz. Emekli olduk şimdi, inşallah buluruz bir yerde bir yer.
Almayı Hobi bahçelerini duydunuz mu hiç?
Bulabiliriz, almayı düşünürüz.
Hobi bahçeleri. Böyle kendinize ait bir bahçe alanınız var. Dediğiniz gibi biraz önce sebze meyve yetiştirebiliyorsunuz.
Evet.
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 Bunlar için ne düşünüyorsunuz?
Ya gayet güzel bir şey. Ya biz satmak için değil, sadece biz yemek için. Organik yemek için. Başkasını değil yani.
Doğada yaşamak çok güzel. Kalabalıktan kaçacaksın.
Şehir hayatını sevmiyor musunuz?
Yeşil. Sevmiyor.
Peki doğada yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Yeşillik, derelerde sular güldür güldür, çiçekler.
Peki şöyle de soralım. Hobi bahçelerini duymuş muydunuz hiç?
Evet.
Böyle kendinize ait bir bahçe alanınız var. Neler söylersiniz?
Yaşadığım Konumda da bu geçerli benim için. Mesela şu an benim yaşadığım yerde de kendimize ait bir bahçemiz var mesela büyük bir bölümde.
Orada vaktinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi <laughs> genelde yoğun bir tempoda çalıştığım için pek fazla vaktimi değerlendiremiyorum açıkçası.
Yani fırsatınız olsa bir gününüz nasıl geçerdi?
Yani bir günüm nasıl geçerdi? Rutin. Yani nasıl rutin? Sadece kafa dinlemek. Sakin bir şekilde, hayatın stresinden uzak, yorgunluğunu atabilecek bir şekilde geçirmeyi isterdim tabii ki.
Doğada yaşamak uzun ömür demek. Değil mi kızım?
Peki hobi bahçelerini duymuş muydunuz hiç? Hobi bahçeleri.
Ben köyde büyüdüm, Samsun Bafra'da. Evet, çok güzel.
Böyle hobi bahçeleri dediğimiz yaşam tarzı, kendinize ait bir bahçe alanınız var. Sebze meyve yetiştirebiliyorsunuz.
Evet.
Böyle organik ürünler.
Evet.
Sizin dikkatinizi çekiyor mu?
Oo, hep keşke orada olsam. Şimdi terasam var benim. 2, 3 kat. Domates ekiyorum, biber ekiyorum, salata ekiyorum, karpuz ekiyorum, hepsini ekiyorum.
Peki hobi bahçelerini duymuş muydunuz hiç?
Nasıl?
Hobi bahçeleri. Bu tarz yaşam alanları var.
Hobi bahçeleri. Evet, duydum.
Peki ne düşünüyorsunuz hobi bahçeleri hakkında? Kendinize ait bir bahçe alanınız var burada. İsterseniz ev yerleştirebiliyorsunuz, isterseniz sebze meyve yetiştirebiliyorsunuz.
Kendi köyümde yapmayı düşünüyorum öyle bir şey ama daha ileride, şu an değil. Daha şu an çocuğum var. Çocuğumun büyümesini bekliyorum.
Ama böyle bir hayaliniz var ileride.
Tabii canım, niye olmasın? Köyde zaten yerim var. Büyük ihtimal oraya yerleşeceğiz zaten ileride.
Peki olumlu olumsuz yönleri nedir sizce bir hobi bahçesinin? İnsana nasıl etkisi olabilir?
Olumlu yönde mi?
Evet.
Ya köyün zaten olumlu yönde bir sürü etkisi var. En azından bu kadar sıcak, bu kadar şey değil. Mesela ben az önce babamla konuştum. Kendisi köyde gayet çok güzel bir hava var. Çok serin. Burada bak şakır şakır terliyoruz. Toprak var. Rüzgar var. Doğa var, yeşil var. Eski Bursa olsaydı belki burada da yeşil olurdu ama şu an öyle bir şey yok.
Sizler hobi bahçeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bence çok iyi bir şey. Yani şu anki hayat şehirleşmesinde yani gayet yeşillik imkanı olan bence yapsın yani.
Peki sizin bir bahçeniz olsa orada bir gününüzü nasıl geçirirdiniz? Bunu da soralım.
Yani Yani domates, salata, organik şeyler yetiştirirdik yani, çiçek.
bir sürü yeşillik ekerdik herhalde. Her türlü şey, domates, salata, çiçek, her türlü şeyi ekerdik
Yani çok güzel bir ortam olurdu ki oradan zaten evine dönmek istemezsin yani, öyle diyeyim.
Peki hiç hobi bahçesi duymuş muydunuz?
Vallahi internetten falan duyuyorum ama öyle hobi bahçesi.
Kendinize ait bir bahçe alanınız var. Burada bir yaşam oluşturuyorsunuz. İsterseniz evde kurabilirsiniz. Sebze meyve yetiştirebilirsiniz.
Apartmanda olduğum olamaz maalesef. Apartmanlarda olmuyor.
Peki bir hobi bahçeniz olsun ister miydiniz?
İsterim tabii, isterim.
Kemal Bey, hobi bahçeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiç duydunuz
Valla güzel bir stres insan atıyor. Güzel yani, insan seviyor mesela yeşilliği seviyor. Domates ekmesini, kopartmasını.
Peki sizin de böyle bir bahçe alanınız var mı?
Şu anda benim var. 20 kök domates var.
20 kök şey var, biber var.
Kendiniz yetiştirdiniz.
Evet, ben eve suluyorum her sabah. 15-20 tane kök de şey var, salatalık var. Hatta ben iki tanesini koparttımsa.
Peki sizce insanlar yaz aylarını bu bahçelerde geçirmeliler mi? Ne düşünüyorsunuz?
Ama şimdi yani geçen eğer varsa tarlası, bahçesi varsa onlarla şeye ilgilensinler.
Peki sizler de bir hobi bahçeniz olsun ister miydiniz?
Ben isterdim. İsterdim. Yani en azından hafta sonlarımı orada geçirmek bana hani enerji, huzur, doğayla iç içe hani bir şeylerle uğraşmak tabii ki de, tabii ki de isterdim. Ve şey diyorum, bir köyümüz bile yok. Yani büyüklerimize atıfta bulunuyorum. Niye diyorum köydeki yerlerinizi satıp da buralara geldiniz? Şehir gerçekten insanı yıpratıyor. Doğa bambaşka. Hani bir avuç toprak seni kendine getirir. Bir nefes alırsın. Yani bir elinde yetiştirdiğin küçücük bir salatalık, dediğin gibi domates sana hani yemesi değil onun hazzı.
Sıcak ve güneşli bir günde Bursa sokaklarına çıkarak vatandaşlara mikrofonumuzu uzattık ve doğada yaşama fikri hakkında ne düşündüklerini sorduk. Kendilerinden gelen cevapları dinlediniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.